Antakya Belediyesi ekipleri Yeni Sanayi Sitesinde yeni imar yollarını bir bir açarak esnafın hizmetine sunmaya devam ediyor. Bu kapsamda yeni imar yolu açılış çalışmalarını yerinde inceleyen Başkan Kimyeci, Antakya'nın hizmette neye ihtiyacı varsa onu harfiyen yerine getirmek bizlerin asıl görevidir dedi. Başkan Kimyeci, Yeni Sanayi Sitesinde yeni imar yolu açılış çalışmaları esnasında Emirsan çalışanlarını ziyaret ederek hoş sohbette bulundu.
Kendi imalatımız yüzde yüz yerli, kendi imalatımız. Ee, çiftçinin pratik kullanma aleti. Fiyat olarak da, işi olarak da, kullanım olarak da çok rahat.
Şu an itibariyle kaç lira fiyatı?
Şu an bunun fiyatı on bir bin lira.
on bir bin lira. Bu güzel fabrikayı kuran, e, fabrika sahibimiz başta olmak üzere emeği geçen sizin gibi değerli zanaatkarlarımıza, milletimiz adına şükranlarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim. Sizin de desteklerinizi bekliyoruz.
Burada demiri, çeliği yeni bir makine haline getirdiğiniz ve çiftçimize en uygun e, maliyetle satarak e, onların daha fazla üretim yapmasına destek olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Allah sizden razı olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Peki, selamlar.
Allah sizi başınızdan eksik etmesin.
Cümleten alın. Değerli kardeşlerimizin çalıştığı bu güzel fabrikamızın e, daha sağlıklı ve daha güzel hizmetler yapmasını önemsiyoruz. O açıdan e, yolunuzun sıkıntılarından haberimiz oldu. E, o konuyla ilgili hızlı bir şekilde ekiplerimiz çalışmaya başladı. Şimdi alt zeminini e, düzeltiyoruz. Akabinde hemen burada bir parke taşı e, uygulaması yaparak tertemiz pırıl pırıl bir hale getirmek istiyoruz. Hiç olmazsa çalışırken e, kışın çamurdan, yazın tozdan, topraktan sizi kurtaralım. Yeni sanayi sitemizdeki en gözde e, iki bin beş yüz işletme içerisinde farklı bir yeri olan hem Emirsan e, ticaret için hem de buraya gelen e, Turkcell ana merkez e, binası e, şehrimize en güzel hizmetler veriyorsunuz. E, bir de diğer e, sanayimizdeki esnafımızın hızlı bir ulaşım yapabilmesi için de bir alternatif yolu açıp milletimizin hizmetine vermek istiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, Ramazan'ınızı şimdiden tebrik ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Var olasınız. Allah emsallerinizi arttırsın. Var olasınız.